Sana hızlı bir soruyla başlayalım mı? Hazır mısın?
Hazırım, gelsin.
Bir sopa ve bir top birlikte bir nokta on T L tutuyor. Sopa toptan tam bir T L daha pahalı.
Hmm.
Soru şu, topun fiyatı ne kadar?
Tamam.
Şöyle bir saniye düşün. Aklına ilk gelen cevap on kuruş oldu, değil mi?
Muhtemelen.
Ben de ilk duyduğumda aynısını demiştim. Ve eğer sen de böyle düşündüysen tebrikler, beynin olması gerektiği gibi çalışıyor. Ama cevap yanlış.
Tamamen yanlış, evet. Ve bu basit bilmece aslında e, beynimizin çalışma prensibi hakkında inanılmaz bir sırrı ortaya döküyor.
Nasıl yani?
O aklına ilk gelen on kuruş cevabı var ya, o beyninin hızlı, sezgisel ve otomatik çalışan kısmından geliyor.
Evet.
En kolay görünen yola sapmayı seviyor.
Anladım.
Ama iki saniye durup yavaşça, bilinçli bir şekilde düşündüğümüzde doğru cevabın beş kuruş olduğunu fark ederiz.
Aa evet doğru.
Çünkü top beş kuruşsa sopa ondan bir T L pahalı, yani bir virgül sıfır beş T L olur. İkisini toplayınca da bir virgül on T L'yi buluruz.
İşte bu küçücük hata, beynimizin içindeki iki farklı karakterin, iki farklı düşünme sisteminin bir kanıtı. İşte bu derinlemesine incelemede sana gönderilen kaynaklardan, yani Daniel Kahneman'ın Çığır Açan kitabı, Hızlı ve Yavaş Düşünmeden yola çıkarak zihnindeki bu iki oyuncuyu mercek altına alacağız.
Hı hı.
Bize nasıl oyunlar oynadıklarını, kararlarımızı, anılarımızı ve hatta mutluluk algımızı nasıl gizlice şekillendirdiklerini gördüğünde çok şaşıracaksın. Hadi bu konuyu bir açalım.
Açalım.
O zaman bu iki karakteri bir tanıyalım. Kahneman bunlara Sistem bir ve Sistem iki diyor.
Evet.
Bu isimler biraz sıkıcı gelebilir ama yaptıkları işler hiç de sıkıcı değil. Sistem bir, şovun asıl yıldızı gibi.
Kesinlikle.
Hızlı, içgüdüsel, otomatik. Sahnenin ortasında sürekli dans eden, her işe atlayan telaşlı karakter o.
Hı.
iki plus ikinin cevabını sana anında fısıldayan, yolda yürürken karşıdan gelen kişinin yüzündeki öfkeyi saniyesinde fark etmeni sağlayan, araba kullanırken vites değiştirmeyi düşünmeden yaptıran hep o. Kısacası senin otomatik pilotun.
Aynen öyle. Ve her otomatik pilot gibi hayatımızı inanılmaz derecede kolaylaştırıyor. Düşünsene, her sabah dişini nasıl fırçalayacağını veya kapıyı nasıl açacağını sıfırdan öğrenmek zorunda kalsaydın hayat ne kadar zor olurdu.
Çekilmez olurdu.
Sistem bir, bu rutin işleri devralarak zihinsel enerjini daha önemli şeylere saklamanı sağlıyor.
Peki ya Sistem iki? O kim?
Sistem iki ise, o daha çok sahnenin arkasında oturan, tembel ama çok zeki yönetmen.
Tembel mi?
Evet, tembel. Kolay kolay yerinden kalkmaz. Çalışması için bilinçli bir çaba, dikkat ve odaklanma gerekir.
Mesela?
Mesela gürültülü bir partide sadece konuştuğun arkadaşının sesine odaklanmaya çalışmak veya karmaşık bir matematik problemi çözmek, park sensörü olmayan bir arabayı dar bir yere park etmeye çalışmak, işte bunlar hep Sistem ikinin işi.
Anladım.
Kahneman'ın belirttiği gibi sistem ikiyi devreye soktuğunda vücudunda bile değişiklikler olur. Kasların hafifçe gerilir, göz bebeklerin büyür, kalp atış hızın artar. Yani kelimenin tam anlamıyla zihinsel bir efor harcarsın.
Asıl mesele bu ikilinin arasındaki dinamik sanırım. Sistem bir durmadan sahneye sezgiler, izlenimler, hisler fırlatıyor. Bu adam tekin değil, şu anlaşma çok iyi gibi.
Aynen.
Tembel yönetmen Sistem iki ise genellikle tamamdır sen devam et diyerek bu önerileri pek sorgulamadan onaylıyor.
Hı hı.
Sopa top bilmecesinde tuzağa düşmemizin sebebi de tam olarak bu. Sistem birin fısıldattığı kolay ve sezgisel on kuruş cevabını Sistem ikinin dur bir saniye hesap yapayım demeye üşenmesi.
Tam olarak bu. Zihnimiz doğası gereği bir bilişsel cimri, yani mümkün olan en az çabayı harcama eğiliminde. Eğer bir soruya sistem birle kolay bir cevap bulunabiliyorsa, sistem ikiyi yormaya hiç gerek duymaz.
Mantıklı.
Ve çoğu zaman bu işe yarar. Ama bazen o sopa top bilmecesinde olduğu gibi bizi fena halde yanıltır.
Bu otomatik pilotun bizi sadece basit bilmecelerde değil, çok daha önemli kararlarda da yanılttığını düşünüyorum. Hatta hayatımızı sandığımızdan çok daha fazla etkiliyor olmalı.
Kesinlikle.
İşte şimdi işler gerçekten ilginçleşiyor. Tetikleme diye bir olgudan bahsediliyor kitapta. Yani beynimiz biz farkında bile olmadan çevreden aldığı ipuçlarıyla belli davranışlara hazırlanıyor. Bu biraz korkutucu geldi bana.
Korkutucu olduğu kadar büyüleyici de. Kahneman bu etkiyi göstermek için ofis mutfağında yapılan zekice bir deneyi anlatıyor.
Merak ettim.
Bir ofiste çalışanların içtikleri çay kahve için para bıraktıkları bir dürüstlük kutusu var.
Tamam.
Herkes kendi içtiğinin parasını atıyor, tam bir güven sistemi. Araştırmacılar bu kutunun hemen üzerine kimseye bir şey söylemeden her hafta değişen bir poster asıyorlar.
Hmm.
Bazı haftalar posterde güzel çiçek resimleri var, bazı haftalarsa doğrudan sana bakan bir çift göz resmi.
Hmm, dur bir dakika tahmin edeyim. Gözlerin olduğu haftalarda insanlar kesin daha dürüst davrandı, değil mi?
Daha dürüst bile az kalır.
Öyle mi?
Sonuç inanılmaz. Gözlerin olduğu haftalarda kutuya bırakılan para miktarı çiçeklerin olduğu haftalara göre neredeyse üç katına çıkıyor.
Ciddi misin? Üç katına mı?
Tam üç katına. Kimse bilinçli olarak "Aa, beni izleyen gözler var, para atayım" demiyor.
Tabii canım.
Sadece izleniyor olma hissinin sembolik bir hatırlatıcısı bile davranışlarımızı tamamen bilinç dışı bir şekilde değiştiriyor. Sistem bir gözleri görüyor ve otomatik olarak dikkatli ol, sosyal kurallara uy sinyalini çakıyor.
İnanılmaz bir şey. Sadece bir resimle insanların davranışını bu kadar değiştirebilmek. Peki sadece resimler mi? Kelimelerin de böyle bir gücü var mı?
Olmaz mı?
Yani bir reklamda sürekli özgürlük kelimesini duymak beni daha özgür hissettirir mi mesela?
Kesinlikle. Başka bir deneyde de tam olarak bu inceleniyor. Bir grup denekten parayla ilgili kelimelerden.
Maaş, servet gibi mi?
Aynen, maaş, servet, nakit gibi kelimelerden anlamsız cümleler kurmaları isteniyor. Kontrol grubuna ise parayla ilgisi olmayan nötr kelimeler veriliyor.
Anladım.
Sonra deney bittiğinde araştırmacılardan biri kazara elindeki bir deste kalemi yere düşürüyor.
Ve parayla ilgili kelimeleri görenler daha az mı yardım ediyor?
Çok daha az. Para düşüncesiyle tetiklenen insanlar diğerlerine göre belirgin şekilde daha bencil ve bireyselci davranıyorlar.
Vay canına.
Daha az kalem topluyorlar, bir sonraki aşamada yardım istendiğinde daha az gönüllü oluyorlar. Para fikri farkında olmadan zihinlerinde kendi başının çaresine bak şemasını aktive ediyor.
Bu çılgınca, sadece birkaç kelime görmek bile bizi daha bencil birine dönüştürebiliyor.
Hı hı.
Bir de çıpalama etkisi var. Bu, karar vermeden önce karşılaştığın tamamen alakasız bir sayının bile tahminlerini saptırması durumu. Bu bana pazarlıklarda çok başıma geliyormuş gibi geliyor.
Tam olarak öyle. Klasik deneyi şu şekilde, katılımcıların önüne birden yüze kadar sayıların olduğu bir çarkıfelek konuyor, bir çevirmeleri isteniyor.
Tamam.
Tabii çark hileli, ya onda duruyor ya da altmış beşte duruyor.
Ha, anladım.
Sonra onlara tamamen alakasız bir soru soruluyor. Sizce Birleşmiş Milletler'deki Afrikalı ülkelerin yüzdesi kaçtır?
Çarkıfelek'teki sayının bu soruyla hiçbir ilgisi yok. İnsanların bunu umursamaması gerekir.
Gerekir ama umursuyorlar. İşin tuhafı çarkıfelekte on rakamını görenler ortalama yüzde yirmi beş gibi bir tahminde bulunurken, altmış beş rakamını görenlerin tahmini ortalama yüzde kırk beşe fırlıyor.
Diğerleri? Yok artık.
Çarkıfelekteki o rastgele sayı hiçbir bilgi içermemesine rağmen zihinleri için bir çıpa haline geliyor. Beyinleri o sayıya takılıp kalıyor ve tahminlerini ona göre ayarlamaya çalışıyor.
Bu çıpalama etkisi pazarlık yaptığım her an aklıma geliyor. Geçenlerde bir şey alırken satıcı yüksek bir fiyat söyledi. Ben de yok artık dedim ama sonra yaptığı küçük indirim gözüme makul geldi.
Hı hı.
Aslında ilk söylediği o absürt rakam olmasa o indirimli fiyatı asla kabul etmezdim. Resmen tuzağa düştüm.
Hepimiz düşüyoruz.
Zihnim o ilk fiyata çıpalandı. Sadece o anki kararlarımızı değil, geçmişe dair yargılarımızı, yani anılarımızı bile bu tür yanılgılarla şekillendiriyoruzdur o zaman.
Kesinlikle. Hatta belki de en çok orada yanılıyoruzdur. Zaten Kahneman'ın en sarsıcı bulgularından biri de tam olarak bu. Anılarımızın ne kadar güvenilmez olduğu ve gelecekteki kararlarımızın nasıl yanlış yönlendirdiği.
Öyle mi?
İstersen şu meşhur soğuk su deneyini bir ele alalım.
Merakla bekliyorum.
Sana acı verici iki seçenek sunulduğunu düşün. Birincisi, elini altmış saniye boyunca çok soğuk, yaklaşık on dört derecelik bir suya sokmak. Oldukça rahatsız edici bir deneyim.
Evet, kulağa pek hoş gelmiyor.
İkinci seçenek ise Elini önce altmış saniye boyunca aynı soğukluktaki suya sokmak ama sonra sudan hemen çıkarmak yerine fazladan otuz saniye daha suyun sıcaklığının bir derece arttırıldığı, yani biraz daha az soğuk olduğu bir suda bekletmek. Toplamda doksan saniye.
Hmm.
Hangisini tekrar yaşamak istersin?
Bir dakika. Yani ikinci seçenekte aynı acıyı çekiyorum. Üstüne bir de otuz saniye daha acı çekmeye devam ediyorum.
Evet.
Sadece son otuz saniye biraz daha az acılı. Mantıken herkes daha kısa süren birinci seçeneği seçer. Daha az acı, daha iyi.
Mantık öyle söylüyor. Ama Kahneman'ın deneyi, insanların büyük çoğunluğunun deneyi tekrar yapmaları gerekse toplamda doksan saniye süren ikinci seçeneği tercih ettiğini gösteriyor.
İnanılmaz. Neden?
Bu mantıksızlığın nedeni içimizdeki iki farklı benlik, deneyimleyen benlik ve anımsayan benlik.
Yine iki karakter çıktı karşımıza.
Aynen öyle. Deneyimleyen benlik, şimdi de yaşayan tarafımızdır. Acıyı veya zevki saniye saniye hisseden odur.
Anlık yaşayan tarafımız yani.
Tam olarak. Onun için deneyimin her anı önemlidir ve toplam acı miktarını hesaplar. Bu yüzden deneyimleyen benliğe sorsan kesinlikle altmış saniyelik kısa deneyi tercih eder.
Ama kararları o vermiyor.
Aynen öyle. Kararları veren anımsayan benlik. O ise deneyim bittikten sonra hikayeyi anlatan, anıları oluşturan ve gelecekteki kararları veren tarafımız. Ve onun kuralları çok farklı.
Nasıl yani? Neye göre karar veriyor?
Anımsayan benlik tam bir hikaye anlatıcısı ve iyi bir hikaye için bazı detayları tamamen görmezden geliyor.
Mesela?
Mesela deneyimin ne kadar sürdüğünü neredeyse tamamen ihmal eder. Buna süre ihmali diyoruz.
Vay canına.
Onun yerine sadece iki şeye odaklanır. Deneyimin en yoğun yaşandığı an, yani doruk ve deneyimin nasıl bittiği, yani son, buna da doruk son kuralı deniyor.
Ve?
Bir olayın anısı aslında doruk ve son anlarındaki duygusal yoğunluğun bir ortalamasıdır.
O zaman soğuk su deneyinde uzun olan versiyon daha az acıyla bittiği için anımsayan benlik bu daha iyiydi diye bir hikaye mi yazıyor?
Tam olarak bu. Uzun olan deneyim daha az acıyla, yani daha iyi bittiği için anımsayan benlik onu daha pozitif bir anı olarak kodluyor.
İnanılmaz.
Deneyimleyen benliğin çektiği o fazladan otuz saniyelik acı, kararı veren anımsayan benliğin umurunda bile değil. O sadece sonu güzel biten bir hikaye peşinde.
Bu, bu inanılmaz. Bu neden kötü biten harika bir tatilin tüm anıları mahvettiğini veya uzun bir filmin sıkıcı finalinin tüm seyir zevkini nasıl yok ettiğini açıklıyor.
Kesinlikle.
Aklıma kitaptaki o okur mektubu geldi. Bir dinleyici, Çok sevdiği bir senfoniyi dinlerken plağın en sonunda çıkan o cızırtı sesinin tüm deneyimi mahvettiğini söylüyor.
Evet, çok iyi bir örnek.
Aslında kırk dakikalık muhteşem müzik deneyimi yok olmadı, sadece o deneyimin anısı kötü bir sonla lekelendi. Kararlarımızı yöneten deneyimlerimizin kendisi değil, onlar hakkındaki anılarımız.
Ve anımsayan benlik, deneyimleyen benliğin sesini tamamen bastıran bir diktatör gibi davranır. Gelecekteki tatillerimizi, izleyeceğimiz filmleri, hatta sürdüreceğimiz ilişkileri bile bu hatalı, doruk ve sona odaklı anılara göre seçeriz.
Anlattıkların biraz moral bozucu. Yani beynimiz sürekli bize oyun oynuyor, bizi tetikliyor, yanlış çıpalara takıyor, anılarımızı bile yanlış yazıyor.
Hı hı.
Ve biz farkında bile değiliz. Bu yanılgıları sadece bilmek yeterli mi? Yoksa bildiğimiz halde aynı tuzaklara düşmeye devam mı edeceğiz?
Bu çok önemli bir soru. Ve ne yazık ki Kahneman'ın cevabı pek iç açıcı değil. Sadece bilmek çoğu zaman yetmez.
Yetmiyor mu?
Sistem birin otomatik pilotunu kapatmak neredeyse imkansızdır. Kaynakta verilen Müller-Lyer yanılsaması örneği bunu çok iyi anlatır. Hani oklarla süslenmiş iki çizgi vardır ve biri diğerinden daha uzun görünür.
Aa evet, biliyorum o görseli.
Hı. Cetvelle ölçtüğünde ikisinin de aynı boyda olduğunu bilirsin ama beynin bunu bilse bile gözlerin o çizgileri hala farklı uzunluklarda görmeye devam eder.
Doğru.
Bilişsel yanılsamalar da böyledir. Çıpalama etkisini ne kadar iyi bilirsen bil, bir pazarlıkta söylenen ilk yüksek fiyattan etkilenmekten kendini tamamen alıkoyamazsın.
O zaman tamamen çaresiz miyiz? Bu otomatik pilotun insafına mı kaldık?
Çaresiz değiliz. Yanılsamayı ortadan kaldıramasak da onun varlığını kabul edip ona göre önlem alabiliriz.
Ne gibi?
Yapabileceğimiz en önemli şey, özellikle önemli ve geri dönüşü olmayan kararlar alırken yavaşlamak. Tembel yönetmen, Sistem ikiyi bilinçli olarak uyandırmak.
Harekete geçirmek yani.
Evet, kendimize basit ama güçlü sorular sorabiliriz. Bu kararı verirken bir çıpa etkisi altında olabilir miyim? Bu seçeneği sadece sonu iyi bittiği için mi daha olumlu hatırlıyorum? Bu sorular otomatik pilotu bir anlığına devreden çıkarıp kontrolü ele almamızı sağlar.
Yani kritik anlarda alarm zillerini çalmak gibi bir şey. Kahneman'ın kitapta önerdiği çok pratik bir teknik var. Ölüm öncesi, premortem.
Evet.
Bu isim bile dikkat çekici. Özellikle iş hayatında ekiplerin aldığı aptalca kararları engellemek için tasarlanmış gibi duruyor.
Evet, bu özellikle grup halinde karar alırken ortaya çıkan aşırı iyimserliği ve grup düşüncesini kırmak için tasarlanmış harika bir yöntem.
Nasıl işliyor?
İşleyişi çok basit. Bir ekip önemli bir kararı aldıktan ve uygulamaya geçmeden hemen önce şöyle bir egzersiz yaparsın. Ekipteki herkese dersin ki, hayal edin.
Hmm.
Bir yıl sonrasındayız ve bu planımız feci bir şekilde başarısız oldu. Tam bir felaketle sonuçlandı.
Şimdi herkes önündeki kağıda beş on dakika içinde bu felaketin neden yaşandığına dair kısa bir hikaye yazsın.
Bu dahice. Normalde bir karar alındıktan sonra kimse ama bu işe yaramayabilir demek istemez çünkü sadakatsizlik gibi algılanabilir.
Aynen öyle.
Ama bu teknik karamsarlığı ve eleştiriyi meşru hale getiriyor. Herkesin içindeki şüpheleri güvenli bir şekilde ortaya dökmesini sağlıyor.
Tam olarak bu. Liderin görüşüne karşı çıkmak zor olduğu için bastırılan kuşkuları su yüzüne çıkarır. Acaba rakibimizin tepkisini hafife mi aldık gibi normalde göz ardı edilebilecek riskleri daha en başından görmemizi sağlar.
Yani yapay bir kriz yaratıp tembel sistem ikiyi zorla uyandırıyor, tehlike var uyan diyor.
Aynen öyle.
Gördüğün gibi zihnimizin işleyişi sandığımızdan çok daha karmaşık ve şaşırtıcı. Sezgilerimiz, yani sistem birin fısıltıları, bazen hayat kurtarıcı olabilir.
Doğru.
Ama aynı sezgiler bizi sopatop bilmecesinde olduğu gibi basit bir mantık hatasına da kolayca sürükleyebilir.
Anahtar kelime farkındalık. Zihnimizin bu eğilimlerini bilmek bizi insanüstü rasyonel varlıklara dönüştürmez. Ama bize özellikle hayatımızın gidişatını etkileyecek büyük kararlar alırken nerede durup iki kere düşünmemiz gerektiğini hatırlatır.
Hı hı.
Ve seni şu son düşünceyle baş başa bırakalım. Eğer kararlarımızı genellikle deneyimlerimizin kendisi değil de onlar hakkındaki kusurlu, sadece doruk ve son anlara odaklanan anılarımız yönlendiriyorsa, o zaman hayatta neyin peşinden gitmeliyiz?
Evet. Evet, bu gerçekten önemli bir soru. Anlık zevkleri ve acıları yaşayan, deneyimleyen benliğimizin anlık mutluluğunu mu maksimize etmeliyiz? Yani her anın tadını çıkarmaya mı odaklanmalıyız?
Yoksa,
Yoksa bize gelecekte güzel hikayeler anlatacak, gurur duyacağımız anılar bırakacak olan anımsayan benliğimizi mi tatmin etmeliyiz?
hmm,
Belki de zorlu bir dağ tırmanışında anlık olarak acı çeken deneyimleyen benliğimize rağmen zirveye ulaştığımızda harika bir anı yaratacak olan anımsayan benliğimiz için o zorluğa katlanmalıyız.
bu soru bir sonraki tatil planından hayatının amacına kadar her şeyi yeniden düşünmene neden olabilir. Hangi benliğini beslemeyi seçeceksin? Cevabı kolay bir soru değil.